Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yok. Bu üçüncü videomuzda Shadow Fight 2'yi bilirsiniz. Titan mod kurulumunu göstereceğim. Böyle Titan alabiliyorsunuz, özellikleri falan var. İşte böyle. Hatta bakın böyle atlayabiliyorsunuz da vurma lan Titan. Dur, geri çekileyim. Böyle koşunuz fena, çok fena. Hatta bir dakika. Evet arkadaşlar, Titan'ın modunda kılıcı böyle işte, kılıç bu şekilde gözüküyor. Ben de böyle gözüküyor. Size de böyle gözükürse ismine bakın. Böyle bir şeyse Titan demek. Bunda da Titan yazısı varsa bunu da giyin. Titan olmak isterseniz. Ve bunu da takın. Ve bir de bunu takın. Titan şeylerini almak isterseniz. İşte böyle, hatta bir tur girelim. Evet, mesela bu adamla kapışalım. Bakın her şey yani iyi. Bu modu birazdan kurulumunu göstereceğim. Ama olmadı ha. Baksanıza arkadaşlar. Titan çok güçlü. Titan çok güçlü. Bir vuruyorsunuz adam cehennem. Hatta şu yanınıza çekme şeyini göstereyim. Ben bak. Aa dur, tutamadım arkadaşlar. Tamam. Allah ya. Arkadaşlar bu yemiyor. Ya artık yeter ama. Heh. Yeter ama. Tuttum ya. Of. Şak. Kılıç gitti. Hatta yemediler. Ha, bunda ölür artık. Öl. Tamam, ben üstüne şöyle atlarsam öldü. Evet. Aa. Öldü zaten de neyse. Biz bir tekrar vuralım. Cehennemde. Şimdi modun kurulumunu göstereceğim. Öncelikle ZArchiver'ı yükleyip açıyorsunuz. İzinleri verdikten sonra her şeyi veriyorsunuz. Daha sonra download kısmına girip buradan şu SF2 Underworld şeyini işte buluyorsunuz. Bunu buradan görüntüle yapıyorsunuz. Bakın en üstte göz gibi şey var, ona basın. Buna bastıktan sonra burada 1.9.21 falan var. Bunu indirip basıp indiriyorsunuz. Ben de indiği için ya indirmeyeceğim. Siz indirin. Sonra bu dataya giriyorsunuz. Bunların böyle hepsini kopyalıyorsunuz. Böyle böyle böyle. Bir dakika. Kopyalıyorsunuz. Daha sonra buradan kopyalayıp basıyorsunuz. Daha sonra bu buraya gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Merak etmeyin, çalışıyor. Yani Android'e falan gerek yok.
İşte Android'de hatası olan giremeyen varsa yani bakın böyle işte. Bu uyarıları alıyorsunuz. Gerek yok yani bunda. Neyse işte. Bunu buraya yapıyorsunuz. Ben iptal edeceğim. Siz kurun ama oraya. Kurduktan sonra interneti kapatıyorsunuz. İnternet kapalı oluyor. İnternetsiz giremezsiniz. İnternetli giremezsiniz. Shadow Fight açıyorsunuz. Açılsın. İşte burada şey oluyor. Böyle yükleme ekranı geliyor. Yükleme ekranı gelince kapatıyoruz. Buraya geliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Geldikten sonra şu Assets'te geri giriyoruz. Girdikten sonra burada pack var. Bu sizde 999 vardır sonunda. O 999'u silip kaydede basıyorsunuz. Yani şöyledir sizde. Bir dakika. Sizde şöyledir. İşte böyle olur. Siz bunu silip böyle yapıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Sonra kapatıp tekrar giriyorsunuz. Giriyoruz hadi. Sonra o doğumlar geri gidiyor. Siz de modunuza girebiliyorsunuz. Bakın şimdi. Evet. Öyle. Bu arada arkadaşlar çok fazla skin olduğu için atma sorunu olabilir. Atabilir yani bazenleri. Veya giriş yapamayabilirsiniz. Sorun yok. Normal bir şey. Yani bunu söyleyeyim dedim modla alakalı. Eğer böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Destek verirseniz çok sevinirim. İyi oynamalar kuran şu an herkese.